Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Brawl Stars. Ve yanımda kim var?
Kim var tanımıyorum.
<laughs> Oğlum, Beren var, mini senin.
Neyse.
Hi.
Bir gün Yiğitan'la video çekeyim. Bakalım ne olacak. Anam çıktım la.
Oğlum manyak çocuk. Ben de çıktım yanlışlıkla bir de. Neyse. Beren bir arkadan müzik aç da.
Arkadaşlar nasıl müzik açayım ya?
İşte bir müzik aç işte. Güzel bir müzik aç. Hem çalsın hem konuşak.
Tamam durun bir dakika.
Ama konuştuğumuz yerden aç.
Geliyor bana.
Tamam. Arkadaşlar yani burada kaldım. Beren birazdan gelecek. Birazdan da müzik açacağız abi. Hadi bakalım. İnşallah iyi bir video olur arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah bugün 1600 kupa olacağız. İnşallah bugün 1600 kupa olacağız. İnşallah bugün 1600 kupa oluruz. Sonra 1700, sonra 1800, sonra 1900 ve 2000 kupa oluruz.
Açamıyorum maalesef arkadaşlar.
Ne?
Maalesef şarkıyı açamıyorum.
Niye?
Çünkü arkadaşlar açsam. Aa tamam durun açayım.
Team.
Unuttum ben <laughs> unuttum.
Bir de hem aç hem konuşak.
Evet. Ne açayım arkadaşlar?
İşte bir tane yani güzel bir şarkı aç işte böyle.
Tamam.
Güzel bir şey. Ama konuştuğumuz yerden aç.
Tamam oradan açacağım zaten.
Oğlum şey geldi. Aha açtı. Lan bunu açma. Bu olmaz abi. Bu olmaz.
Ne açayım o zaman?
Başka oğlum işte müziklerden bak.
Abi hiçbir şey aklıma gelmiyor.
İşte var işte orada mı oldu?
Abi sadece bu aklıma geliyor. Bu olmaz mı?
<laughs> Yok olmaz.
Aa bu da geliyor aklıma. Belki arkadaşlar ya ne açayım o zaman?
İşte arkadaşlar yani bir dakika Beren.
Hı.
Bir dakika ya. Oğlum bu sefer ben konuştuğumuz yerden açmayacağım.
Şöyle açacağım oğlum. Şuradan açacağım.
Ya o zaman da ben duyamıyorum ya.
O zaman abi. Ne yapacağız abi?
Yani birisini açacağız. Adını arkamızda şey gelen biliyorum ya da Dolunay. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Bir dakika Beren.
Ne ya?
Bak. Sen duyamayacaksın ya.
He.
Gidiyor da duyarsın ama.
Ya.
Neyse. O zaman abi bugün vallahi şarkılı video çekmeyeceğiz. Neyse hazır ver.
Arkadaşlar ya.
Vallahi arkadaşlar bir şarkı önerimize yani çaldıralım oğlum.
Ya abi açayım hadi ya.
Tamam bir tane aç.
Arkadaşlar gözümü kapatıp önüme ilk geleni seçiyorum arkadaşlar. Ne geliyorsa.
Tamam abi gözünü kapat.
Tamam kapattım şu an.
Kardeşim ama müziklere gelip oradan.
Kapat. Şu an gözümü kapattım. En üsttekine tıkladım. Neymiş bu? Ya.
Lan.
Ya abi.
Lan yine aynı.
Artık. Bu niye çıkıyor ya?
Kardeşim aynısını. Vallahi sen de senin şansın da hiç yok. Ben yapıyorum abi. Ben yapmayacağım ya. Yok abi yok. Ben yapmayacağım, vazgeçtim.
O zaman ne yapacağız?
O zaman abi şarkısız hazır diyeceğiz.
O zaman ben de oynamıyorum. Kapatırım.
Lan!
Sizi çek.
Psikopat ne yapalım, nasıl açacağız ki?
Ya oğlum sen böyle dur bir dakika, video durdururuz arkadaşlar. Bir dakika video durduruyoruz.
Arkadaşlar vallahi yayından gitti bir şey oldu. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Vallahi hadi bakalım. Tek oynayacağız. Evet. Aha. Enerjisi var kaç takımda. Lan. Arkadaşlar vallahi. Allah Allah. Abi vallahi.
Arkadaşlar valla bu videoda bayağı bir valla. Zaten arkadaşlar bugün kızgınım. Ama yani yayından çıkmaya değil. Yani şeye işte söyleyemiyorum abi ya. Vallahi söyleyemiyorum. <sighs> Söylemek istemiyorum abi ya. Yuh yuh. Ben alamıyorum daha bunu. Neyse arkadaşlar ya. Bakalım. Edgar seçiyorum. İnşallah şanslı oluruz. Edgar sen de hiç kazanamıyoruz ya artık. 7 seviyesin de yani. Pro sanma kendini. Neyse.
Back on the grind.
Allah. Buraya abi. Orada Sprout var. Lan!
YOLO, woo.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne bunun ismini unuttum. Neydi? Hileci. Davet et. Davet. Lan gitsene manyak. Neyse arkadaşlar. Bu sorudan sonra tek oynayacağız. Aha taktik biliyorum arkadaşlar burada. Böyle duracağız. Arkadaşlar bu taktiği de dönün. Burada doğarsınız işte. Neyse bakalım.
Don't touch the scarf.
Oo, öldüm öldüm öldüm. Edgar. Oo! Barley.
Harry Potter'la kaldık. Aldım arkadaşlar. 10 geldi.
This is so lame.
10 kupa. Güzel. İnşallah arkadaşlar yani. 8 maç kazanacağız. Neyse bakalım arkadaşlar, bugün görev yapacaktık. 58. Hakim sen de 8 maç kazanacağız, söz ver. Tamam mı kardeşim? Robot diyorum. Kardeşim ben çöplük map istiyorum. Neyse arkadaşlar. O Colette de var bizde. Ya bu ne be? Kaç gol atacağım. Hadi. Hayır. Hadi Bedar. Ajan gol attı. Hiç ajana benzemiyorum kardeşim. Arkadaşlar videoyu like atın valla. Günde 2 video zor atıyorum ya. Arkadaşlar ya. Püh. Yok. Yok. Ya abi kalk. Oo, delireceğim, delirmeyeceğim, delirmeyeceğim, canım. Of abi vallahi. Of arkadaşlar. Vallahi. Manyak gibi çıldırdım ya. Vallahi abi. Ben 51'e kadar oynayacağım ya. 51 yapana kadar oynayacağım abi. Yayını bırakmayacağım. Lan. 2 dakikada öldüm ölüm. Oğlum. Ölüm diyorum ya. Ya Rico'ya bulaşma abi, adamlar 2. Çocuk dinlemiyor ki.
Ay vallahi ben tek hesaplaşmaya giriyorum ya abi. Taktiğimi deneyeceğim bu sefer arkadaşlar. Özel taktik bu. Bunu hiç kimse yapmıyor. Hemen arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Geliyorsunuz abi. Adam beni görmemeleri lazım. Şuraya geliyorsunuz abi. Burada iki kişi kalana kadar, yani üç kişi kalana kadar burada arkadaşlar, yani bir kişi kalana kadar burada duruyorsunuz abi. Çünkü hiç görünmeyin. Ah çok iyi değil mi? Ama arkadaşlar gazları unutmayın. 5 kişi var şu an.